Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. İsrail'de kurulan acil deprem uyarı sistemi, yıkım dalgalarının merkez üssünden yerleşim bölgelerine doğru yayıldığı kritik anda harekete geçiyor ve bölge halkının güvenli yerlere tahliyesine imkan sağlıyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İsrail'de hükümete bütün jeolojik konularda tavsiye vermekte sorumlu kamu kuruluşu GSI, uyarı sistemi ülke genelinde tektonik olarak aktif bölgelerde bulunan büyük jeolojik fayların yakınında kurulmuş 120 sismometre ağından oluştuğunu söyledi. Sistem yer hareketlerine dair verileri Kudüs'teki GSI Sismoloji Bölümü Komuta ve Kontrol Merkezi'ne sürekli iletebiliyor. Bir deprem olduğunda, ilk deprem dalgasından elde edilen verilere dayanarak, yerinin ve şiddetinin ilk tespiti birkaç saniye içinde elde edilebilecek diye açıkladı. İlk tespite göre deprem dalgalarının öncesinde nüfus alanlarına ulaşan bir uyarı gönderilecek. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.